Evet, yoksulluk bu özellikle son dönem zamlar bütün emekçileri etkiliyor. Kamu emekçilerini de etkiliyor. Ciddi anlamda alım güçleri düştü. Tabii kadın eğitim emekçi, kadın emekçileri daha fazla etkiliyor. Bazı iş yerlerinde şunu hani tartışıyor genç kadın emekçiler, işte mama fiyatlarının arttığını, süt fiyatlarının yükseldiğini. Ama şöyle bir durum da var. Gerçekten de birçok emekçi kadın ev işi gibi işleri hani dışarıdan başka hizmetler alarak yaptırıyordu. Dönem dönem belki temizlik bilmem ne gibi başka yine kadın emekçiler üzerinden bu işlerin yapılması mümkün ama şu dönemde ister istemez maaşların erimesiyle beraber bu hizmetleri alamaz duruma geldi. Birçok belki ev işidir, çocuk bakımıdır, başka hizmetler emekçi özellikle de kadınların sırtına daha çok olarak yük olarak bineceğine dair gözlemlerimiz var bu süreçte. Kadınlar daha çok çalışmak zorunda kalacak hem dışarıda hem evde. İş yerlerinde ciddi anlamda yoksulluk ve zamlar tartışılıyor. Temel tüketim maddelerine gelen zamlar iş yerlerinde emekçilerin en büyük gündemi bu. Özellikle de bazı tüketim maddelerinin yüksek fiyat artışları sürekli iş yerlerinde gündemde. Emekçilerde ciddi anlamda bir birleşme eğilimi var. Bunu sendikalardan bekliyorlar. Sendikaların ortak taleplerde bir arada davranmasına dair ciddi görüşleri var. Bunları bizimle paylaşıyorlar. Hani bu süreçte de biz her kesime çağrı yapıyoruz. Bu mutlaka ki sadece bir mitingle bitecek bir süreç değil. Bundan sonraki süreçte de birlikteliklerimize buna dair bizim çalışmalarımız olacak. Yani birliktelik çağrılarını devam ettireceğiz ama bu hafta sonu yapılacak mitingde 4 ilde miting yapacak KESK. Geçinemiyoruz, emekten halktan yana bir bütçe istiyoruz diye alanlara çıkacağız. Buradan bütün emekçi kesimlere, kadın, genç, işçi, işsiz, geçinemeyen bütün emekçi kesimlere çağrı yapıyoruz. Biz alanlarda olacağız. 18'inde İzmir ve Diyarbakır'da, 19'unda Ankara ve İstanbul'da olacağız. Herkesi bekliyoruz.